Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bıktıysanız, usandıysanız, arayıp da bulamadıysanız ulaşacağınız yer haritacı, harita mühendisi arkadaşlar. Yeryüzünü okuyorum ben. Arkadaşlar bakın bölgemizi az önce gösterdim size ufaktan. Bir daha göstereyim. Böyle bir bölge. Burası Erzurum'un köylerinden birine ait bir toprak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, suret suret, hep suret diyoruz. O yüzden şimdi de suret, bundan sonra da suret olacak. Arkadaşlar bakın bu gördüğünüz kaya mezarı genç bir mezardır. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çok güzel bir bölge. Alanda su da var, her şeyi var. Yani yaşanabilecek her şey var. Arkadaşlar bakın bunun etrafı tamamen mezarlık, yaşam bölgesi. Bunun çevresinde zaten birkaç video daha çekmiştim. Aslında karşıları da değerli bir yerler. Bu bölgeler hep değerli. Ama ben size en belirgin olan güzel yerleri gösteriyorum. Seçiyorum bunları arkadaşlar. Aslında çok var bu bölgede. Arkadaşlar bakın burada genç bir suret var. Dikkat ederseniz eğer, iyi bakarsanız göreceksiniz her şeyi. Arkadaşlar bakın buradan hemen başka bir yere geçeceğim için o yüzden bunu size kısa özetlemek istiyorum. Bakın arkadaşlar önce ben bölgenin bütününe bakıyorum. Şu gördüğünüz kaya kütlesinin tamamına bakıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun gerçek yüzü bu taraf. Ama bazı kayalıklarda her cephesi bir suret. Çünkü bölge büyük. Mesela bu gördüğünüz 30-40 metre uzunluğunda, örneğin 25-30 metre genişliğinde yani. O yüzden sağdan soldan zamanla tıraşlanmış tabii ki. Yani bu kaya da ellenmiş zamanında. Arkadaşlar bakın burada genç bir insan var. Bu tarafa bakıyor. Şimdi bakın tarif ediyorum size. Hemen şu gördüğünüz arkadaşlar kafasının üstü enseye doğru. Şu gördüğünüzde saçı gibi düşünün. Yani şurası saçı aslında arkadaşlar. Çünkü bu genç bir fotoğraf. Burası gerçek mezar. Asla şaşmaz. Yani mezar arıyorsanız, bulamıyorsanız böyle yerlere özellikle bakın. Arkadaşlar bakın tarif ediyorum hemen size. Saçı dedik. Arkadaşlar bakın hemen tam soluna yatmış bir insan. Sağ gözü burası arkadaşlar. Göz çukuru şu an burası. Tamam mı? Göz çukuru. Bakın arkadaşlar şurası da burnu. Burnunun ucu. Arkadaşlar bakın burada hemen burnunun altına geçiyoruz. Bakın burada bir siyah bir leke var. Yani çizgi var. O gördüğünüz iki dudak arası. Hemen alt dudak şurası.
Arkadaşlar burası da çenesi ve çenesinin altı, boğaza doğru gidiyoruz. Yani çene altı ve burası boğaz arkadaşlar. Çünkü bunun bütününe bakarsanız fotoğraf olup olmadığını zaten anlarsınız. Şöyle çevireyim size. Hatta bilgisayardan, büyük ekrandan bakıyorsanız cep telefonunun kamerasını ya da videosunu neyse açıp bakarsanız bunun bir insan olduğunu zaten anlayacaksınız. Arkadaşlar hemen buradan başka bir yere geçmek istiyorum. Eğer ki böyle bir yer bulursanız hemen ön taraflarına bakın, işaret göreceksiniz. Aslında kapı tam karşınızda, önünüzde ama bunu bulamıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yer değiştiriyorum sizin için. Bakın. Burada da ona benzer bir kaya bölgesi var arkadaşlar. Bakın irili ufaklı, dizili, mozaik gibi taşlı, kayalıklı bir bölge. Aslında bu bölge arkadaşlar tamamen yaşam yerleri, mezar yerleri. Bakın böyle bir yer bulursanız hiçbir zaman unutmayın. Aslında arayıp da bulamadığınız, kimsenin de bulamayacağı yerlerden biri. Böyle yerler aşırı değerli. Yani boş yok demek istiyorum. Yeter ki gerekli imkanınız olsun. Arkadaşlar bakın. Şu gördüğünüz irili ufaklı kayalık bölgede dikkatli bakarsanız, baktıysanız sizin için beklemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada şu an bu tarif edeceğim yeri iyi anlamanızı istiyorum. Özellikle benim videolarımı çok dikkatli izleyin. Hatta dinleyin arkadaşlar. Burası irili ufaklı yan yana yerleştirilmiş kayalık bölge. Yani en azından öyle gözüküyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi size burada ben 3 tane fotoğraf hemen yan yana göstereceğim. Tamam mı? Ya hep buna benzetebilirsiniz. Benziyor diyebilen arkadaşlar çıkacaktır illaki. Ama ben buna da hazırım yani. Hazırlıklıyım arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu an hemen şurada 3 tane görebileceğiniz fotoğraf anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar bu sistem metafizik sistemi. Fotoğraf üstünde fotoğraf olabilir. Bakın bir cephesi bir insandır, bir cephesi bir insandır, bir cephesi bir insandır. Bazen de 3 insanın fotoğrafı üst üste bakıyordur. En altta büyük fotoğraf, onun üstünde bir küçük fotoğraf, onun üstünde bir küçük fotoğraf. Aslında birinin bir gözü, birinin diğer fotoğrafın burnu sayılabiliyor. Şimdi burada da bu var. Bunların bende birçok belgeleri var arkadaşlar. Yani doküman olarak da alıyorum, ezberliyorum. Öyle aklımda kalıyor. Arkadaşlar bakın şimdi burada biraz size hızlı anlatmak istiyorum. Bu bölge aşırı değerli arkadaşlar. Bakın önce tarif ediyorum size. Tombul, çirkin suratlı bir insanı anlatacağım. Bakın arkadaşlar hemen şu gördüğünüz kısım En büyük şu adamın saçları arkadaşlar. Üçü de sağına yatmış, birbirinin üstünde kafaları. Bakın arkadaşlar saçları, hemen sağ gözü, sol gözü. Burada bu adamın burnunun altında bakın. Burnu altında göz var. Arkadaşlar tombul adamın burnu, şurası elmacık kemiği. Bakın burası üst dudak, şu siyah çizgi arkadaşlar iki dudak arası, şu beyazlık, şurası alt dudak. Arkadaşlar burası da çene, çene kısmı. Arkadaşlar şuna yukarıdan şöyle bakarsanız bir fotoğraf. Ama şimdi onun üstünde de başka bir fotoğraf var. Biraz küçüğü arkadaşlar. Bakın bunun sağ gözü burada, sol gözü bu adamın burnunun altında. Şimdi burada da bir adam var. Bakın arkadaşlar sağına yatmış bir insan. Bakın burada hemen gösteriyorum. Sağ gözü, bakın burnu, bakın şu siyahlık, az önceki siyahlığın altında göz burada. Bu da burnunun gölgesi arkadaşlar. Bakın bu da hemen şurada beyazlık var. Bir tane daha dikkatli bakarsanız şöyle yapayım. Bakın şurada üst dudak, hemen alt dudak burada öpüşür gibi, bakın öpüşür gibi. Alt dudak, üst dudak arkadaşlar, burnunun gölgesi, burnu burada, sol gözü. Şöyle şu fotoğrafa yandan iyi bakarsanız hemen anlarsınız ne demek istedim arkadaşlar. Biraz uzaklaştırayım sizin için. Fotoğraf üstünde fotoğraf var. Bakın böyle bakın arkadaşlar. Şimdi burada en güzel, en belirgin olanı arkadaşlar size anlatacağım. Eğer ki bu videoyu izleyen olursa eline cep telefonunu ya da kamerasını hazırlamasını istiyorum. Kameraya dediğim noktaya yaklaştırıp daha güzel görmek istiyorsa, ne anlattığımı öğrenmek istiyorsa arkadaşlar benim dediğimi yapsın. Arkadaşlar bakın, birinci insan, ikinci insan, burada da bir tane genç bir suret var, görüyor musunuz? Hemen size özetlemeye çalışayım. Bakın arkadaşlar, bu biraz bize doğru bakıyor. Bakın bunlar yalan işler değil arkadaşlar. Defineciliğin bir sürü yalancıları var ama bunlar gerçek. Bunun ilmini sadece bilen yok arkadaşlar. Siz de araştırın. Ben araştırdım, öğrendim. Siz de araştırırsanız ne demek istediğimi öğrenirsiniz. Bakın arkadaşlar size hemen tarif ediyorum genç insan olduğunu. Burayı fotoğraf makinesi ya da kamerayla izlemenizi istiyorum daha sonra. Arkadaşlar bakın şurası alnı, tamam mı arkadaşlar? Bakın sağ gözü, şu siyahlık sol gözü, bakın şurası burnu arkadaşlar. Bakın hem bıyıklı hem burnunun gölgesi. Bakın şu bıyıklar arkadaşlar, çene tam böyle altta. Tam bize baktığı için biraz, yani çok az bir şey sağına yatık olduğu için bu insan. O yüzden bunu daha iyi göreceksiniz. O yüzden söylüyorum size, elinize cep telefonu, kamera açın. Bilgisayar ekranından daha yakın bakın buna. Anlarsınız ne demek istediğimi. Arkadaşlar bakın ben bu Kayalık bölgeleri size okuyorum, anlatıyorum diyorum ama bu anlattıklarımın hepsinin arkasındayım. Bunlar gerçekten var olan şeyler. Sadece bilinmiyor. Bilinse de gizli tutuluyor. O yüzden bunu ben aletle arayıp tarayıp bulmuyorum. Ben böyle şeylerin girişini çıkışını biliyorum. Çünkü buraya bir şey saklamış olsanız bile kağıda dökeceksiniz arkadaşlar. İşte bu gerçek harita. Bir de bunun kağıda döktüğünüzü düşünün. Bir şey değişmiyor. Ben bu aradaki noktayı öğrendiğim için kağıt harita işime yaramıyor. Arkadaşlar, bir dahaki programda buluşmak için kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah en kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.